Koca bir boşluk. Depremin vurduğu Hatay'da enkaz kaldırma çalışmalarının ardından geriye kalan işte bu manzara. Facianın boyutunu gösteren görüntü.
Toprağımız, nefes aldığımız. Yok şimdi ne caddemiz ne sokağımız.
Akşam çökünce şehir terk edilmiş şehir gibi duruyor yani.
Binlerce Hataylı onlarca evde yaşıyordu. Hepsi bir gecede yerle bir oldu.
Bir uyandık sabah dokuz on gibi hayalet bir şehir oldu buralar.
Yıkılan evlerin enkazları kaldırılınca medeniyetler şehri Hatay'ın eski hali hatıralarda kaldı.
Kalanlar bunlar yavrum. Kalanlar bunlar.
Hatay Antakya'dayız. Bölgede enkaz kaldırma çalışmaları devam ediyor. İşte buranın da enkazı kaldırılmış ve adeta hayalet şehre dönmüş durumda. Ve geriye ise sadece acı ve hüzün kaldı.
Biz de burada gördüğünüz gibi sadece anıları topluyoruz. Ne bulabilirsek.
Bir zamanlar gezdikleri, yürüdükleri, alışveriş yaptıkları sokakların yok olduğunu gören depremzedeler büyük hüzün yaşıyor.
Depremden önce bayağı canlıydı yani. Oturulan yerde aileler cıvıl cıvıldı. Ama şimdi gelin görün ki her taraf sessiz sedasız.
Geziyoruz, şey yapıyoruz, yerleri bile tanıyamıyoruz. Nerede evler, nerede dükkanlar falan. Semtleri bile tanıyamaz olduk.
Asi Nehri'nin tam yanındayız. Aslında burası kent hayatının merkeziydi. Ama depremle birlikte işte burada bulunan onlarca bina yıkıldı. Onlarca kişi de hayatını kaybetti. Ve şimdi aslında burası adeta sessiz bir meydana dönmüş durumda.
Öte yandan hafriyat kaldırma çalışmaları AFAD koordinesinde devam ediyor. Kamyonlar günde üç yüz bin sefer yaparak molozları şehirden taşıyor.